Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber geçenki videomda hani benim değişik bir ismim vardı ya, onun nasıl yapıldığını göstereceğimi söylemiştim. Bu videoda da onu göstereceğim. Bu arada başlangıç biraz saçma oldu, <laughs> farkındayım. Neyse hemen geçelim. Bu arada video çok kısa olacak çünkü çok kolay. İlk önce Play Store'a girelim. Evet, buraya arkadaşlar şey yazıyorsunuz. Şöyle Unicode Pad yazıyorsunuz. Unicode Pad diye okunuyor sanırım. Hiçbir fikrim yok. Böyle yazıyorsunuz. Zaten şurada çıktı. Evet, tıklıyoruz. Burada ben de yüklü tabi. Yüklenince girin arkadaşlar uygulamaya. Girelim. İşte. Çok güzel bir uygulama, böyle normal klavyede olmayan, Türkçe klavyede olmayan bütün harfler var. Gördüğünüz gibi böyle bir sürü değişik değişik harfler var. Yani şuradan ben bu ismi nasıl yaptım? İşte buradan yaptım. Bir sürü değişik değişik harfler var. Bunu da kopyalamak için zaten şu yukarıda kopyala yazısı var şöyle. Copy to clipboard yazıyor. Ya okuyamam, İngilizcem yok arkadaşlar. Neyse, buna tıklıyorum. Ben 100 milyon kez tıkladım tabii şimdi. Olmuştur büyük ihtimalle. Böyle göstereyim 2 dakika nasıl harfler var diye. Bakabilirsiniz siz de. Bu arada burada boşluk koyamıyorsunuz. Yani klavyeyi de açamıyorsunuz. Bakın. Ama tabii onu kopyalayıp bir yere koyduğunuzda, yani mesela YouTube'a ise koyacaksınız. Boşluk bırakarak koyabilirsiniz. Yani normal klavye orada açılıyor tabii. Ne oluyor? Evet. İşte böyleydi. Biraz daha bakalım. Ve çok kısa oldu çünkü. 2 dakika olmuş. Ne ara oldu? Burada bir sürü şeyler var. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, az önce arkadan sesler gelmiş olabilir. <laughs> Çok özür dilerim.
Evet. <laughs> Neyse devam edelim. Burada böyle değişik bir M var lan, o ne? İşte öyle böyle harfler var. Öyle böyle. Hatta şu yuvarlak şeylere basınca harfin böyle içine koyuyor. Ya da koyuyordur, bilmiyorum. Ben yanlış şeye tıkladım. Burada bir değişiği var. Yani böyle. Mesela bunun hepsini silelim. Hepsini yuvarlak koyalım. Böyle değişik bir şey yazayım. Oy. Yok, bunu olmuyor. Yani işte normal şeyler koyalım. Evet, böyle oluyor işte. Bence yapmayın. Ama bence. Sizce bilmiyorum. <laughs> Sizce bilmiyorum. İşte öyle biraz iğrenç oluyor. Evet, burada da şeyler var. Burada da var mesela. Da böyle. Bu ne lan? Ha, şey. Anladım, anladım. Peki anladım. Bunlar ne bilmiyorum ya. Bunlar engellenmiş mi? Bir şey olmuş. Çarpılmışlar. <laughs> Burada değişik değişik şeyler var. Harfler var. Ya da diğer ülkelerin harfleri. Lan. Hı. Nasıl bir F? Yanında küçük o az önce gösterdiğim yuvarlaktan var. Bir dakika, ben bir yerde bir şey görmüştüm. O çok güzeldi. Sanırım buradaydı. Ya neredeydi? Burada. Burada neredeydi? Oha arkadaşlar. Bakın şey sanki ne solucanı ya? Salyangoz gibi. Böyle kafası var, arkada da kuyruğu var. Çok güzel. Bir de çok değişik. Aa, bu tam solucan. <laughs> İşte böyle komik falan ya da değişik şeyler var. Harfler ya da başka bir şeyler. Bunlar harf mi hiçbir fikrim yok. Az önce gösterdiklerim. Böyle şeyler var. Ya bunlar ne ya böyle? Evet, sanırım onu bulamayacağım. Evet, bulamayacağımı şimdi anladım. Oha, bunlar Çince mi Japonca mı?
Evet ya, çok boş yaptım, <laughs> farkındayım. Yani neyse, bulamadım arkadaşlar. İşte Unicode Pad, yani Unicode Pad yazıyorsunuz, part. İndiriyorsunuz. Böyle işte uygulama. Şurada var zaten. Bir dakika. Şöyle. İsmi de yazıyor orada. Evet arkadaşlar. Bugünkü videom böyleydi. O YouTube'daki değişik ismi nasıl yazılıyor onu gösterdim. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın ama ilk önce abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın ve like atarsanız çok sevinirim. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.